Canın her yandığında ağlamak yerine başın dik ve dirençli ol. Her kötü olayda kendine kızmak ve cezalandırmak yerine anlamaya ve dinlemeye çalış. Kendini ve hayatı. Başına her ne geldiyse unut gitsin. Sıkıntın her neyse sil gitsin. Bu kadar kolay mı? Kolay olduğunu veya olacağını söylemiyorum. Ama bildiğim bir şey var, o da üzülmekle dertlerini halledemeyeceğindir. Dün böyle bir şey yaşayacağını hiç beklemiyordun. Ama geldi başına. İşte yarın da öyle güzel şeyler düşecek ki kaderine, yine inanamayacaksın. Çabala ve gör. Anlamak masraflı iştir. Emek ister, gayret ister, samimiyet ister. Yanlış anlamak kolaydır oysa. Biraz niyet, biraz da cahillik kafidir. Başkaları istediği için renklerinizden vazgeçmeyin. Belki de onlar renk körüdür. Kimseye küsmüyorum artık. Darılmıyorum, gücenmiyorum. Gönül koymuyorum. Ne küsecek kadar değer veriyorum, ne darılacak kadar hayatımda yer. Ne gücenecek kadar güveniyorum, ne de gönül koyacak kadar seviyorum. Çok sık tekrar edilen bir hata var. İnsanlar sahip olduklarına şükredeceklerine gözlerini hep ulaşamadıklarına dikiyor. Halbuki seni mutlu eden şey senin yanındadır ama sen ondan uzaksın. Kıskançlık, haset ve çekememezlik insanı alçaltan ve küçülten duygulardır. Rabbim bu duyguları ve bu tür duygulara sahip olan insanları gönlümüzden uzak etsin.
Kalbini takip et ama aklını yanına al. Başkalarına evet derken kendinize hayır demediğinize emin olun. Hazreti Yusuf'u kuyudan çıkarıp Mısır'a sultan yapan Allah, bizi de sıkıntılardan kurtarıp feraha erdirsin. İnsan sevmeye başladı mı yaşamaya da başlar. Yüzlerce kuş uçurdum yüreğimden, dua niyetine. Karalanmış kağıtta yazı okunmaz. Beyaz kağıtta okunur. İçini arıt da nur görülsün. Sen daima güzel niyette bulun. Çünkü güzel niyet seni Allah'a dost eder. Üzülmeyin. Yeryüzünde kırılan kalpleri Allah kendi katında tedavi eder. Sözler incidir ama bazen sözler incitir. Hüzün ağır gelir yüreğe ama en güzel duayı ettirir. Allah'ım, yıkılmış, yorulmuş, derdiyle yalnız kalmış gönüllere sen yardım et. Bir çıkış kapısı bekleyenlere en hayırlı kapılarını aç. Bizden hüznü gideren Allah'a hamdolsun. Abdest almak toprakla suyun kavuşmasıdır. Namaz kılmak ruhun çiçek açıp huzur kokmasıdır. Nakşediyor yüreğime ilahi bir kudret, diyor ki, ey kulum, bu senin imtihanın, Rabbin için sabret.
Dilsiz değildir suskunluk. Çok şey anlatır anlayana. Kelimelerin anlatamadıklarını haykırır aslında. Bir kaçış değildir suskunluk. Bir bakıştan çok şey daha fazlasıdır. Sessiz çığlıkların bir adım ötesidir. Hayata olan öfken, insanlara olan kırgınlığın ve daha nicesi saklıdır sükunetin, rest çekmenin asıl halidir. İnsan hep bilmediğinden değil ya, bazen de bildiğinden susar. Edep bilir susar, sabır bilir susar, saygı bilir susar, bazen de anlayanı olmadığını bilir susar. Söz kulaktan gönüle akmayınca mana bulmaz. Bir insanın size verdiği değeri sizi hiç üzmemesinden değil, üzdüğü zaman bir şeyler yapmaya çalışmamasından anlarsınız. Hayatı özetlemiş bu cümle. Elimde tuttuğum bir salkım üzümdü hayat. Bir habbesinde güneş yanığı tadı, bir habbesinde olmamışlığın ekşi tadı. Şimdi kendinize bir çay koyun. Sevdiğiniz bir şarkıyı açın, gülümseyin. Neden gülümsediğinizi soranlara bilmem, öylesine deyin. İçinizden de aslanlar gibiyim, nelerin üstesinden geldim deyip kendinizle gurur duyun. Allah bazen en güzel kapıları açmak için kulunu dar kapılardan geçirir. Sabırla beklemek lazım. Dostun dosta ettiği dualar kabul olurmuş. Allah sizi ve evlatlarınızı tüm kötülüklerden korusun, esirgesin. Evinize huzur, rızkınıza bereket versin. Sizi ve bizi asla kimselere muhtaç etmesin.
Biliyor musunuz, ezan okunurken kalp sevinir, abdest alınırken su sevinir, namaz kılarken seccade sevinir, secdeye giden alın sevinir ve en önemlisi Allah sevinir. Sen seni seveni sevindir ki o da seni sevindirsin. Ne zaman aynanın karşısına geçip kendi kendine hayranlıkla gülümsedin? Ne zaman kendini sımsıkı kucakladın? Kendine ne kadar güvendin? Ne kadar inandın? Kendine verdiğin sözleri ne kadar tuttun? Kendini sev, kendine değer ver. Unutma, senden bir tane daha yok bu dünyada. Kalbi temiz olanın hikayesi mutlu sondur hep. Evet, o bazı kötü şeyler yaşar. Hatta genelde iyi olduğu için kızar. Kötü olabilmek için bile zorlar kendini. Ama kötü değildir, olamaz. Kendine yakıştıramaz. Çünkü bilir, birini üzmek istersen gün gelir sen de aynı duruma düşersin. Çünkü bilir, birinin kötülüğünü istersen yarın kötülüğünü istediğin şey senin başına gelir. Bu yüzden geceleri kafasını yastığa koyduğunda vicdanı rahattır. İşte onun diğerlerinden farklı yapan en önemli zenginliği budur.
Bir insan sizi kendinden soğutmak için elinden geleni yapıyorsa soğuyun. Emekleri boşa gitmesin.